Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, elime geçen bazı ürünler bazen gerçekten iyi hissettirebiliyor ve günlük yaşantımı renklendirebiliyor. Bundan zaten sizlere videolarda yer yer bahsediyorum. Şu an boynumdaki HyperX Cloud Alpha Wireless'ta tam olarak böylesi bir ürün diyebilirim. Ee, bir süredir bu kulaklık misafirim, ancak yoğun tempodan ve inceleme noktasındaki yol haritamdan dolayı bir türlü kutusunu açıp da inceleme fırsatı bulamamıştım. Açıkçası çok çok yazık etmişim. Ee, ancak geçtiğimiz hafta kutusundan çıkartabildim ve başıma taktığım an gerçekten de kafam rahat etti diyebilirim. Ee, HyperX'i zaten bilenler bilirler. Ee, bilenler bilir. Ee, marka ürünlerindeki yüksek kaliteli malzeme kullanımıyla öne çıkarken öte yandan ürünlerinin performansı da zaten oyuncular tarafından yakinen biliniyor. Cloud Alpha Wireless da e, bunları karşılayan bir kulaklık olmuş. Evet, kablosuz yapıda bir kulaklık tipi ve sanıyorum ki en çarpıcı özelliği tam üç yüz saate kadar pil ömrü sunması. Yani yaklaşık on iki buçuk gün boyunca kullanılabiliyor tek şarjda. Ben bir haftadır ekran başında olduğum süre içinde çalışırken falan, oyun oynarken, müzik dinlerken de e, kullandım ve hala şarjı bitmedi diyebilirim. Bu anlamda gerçekten takdir hak edecek bir kulaklık olduğunu söylemek gayet mümkün. Eğer tek oturuşta on iki buçuk gün boyunca kulak kulağından çıkartmayacaksınız, ancak şarjını tek oturuşta bitirebilirsiniz. Sadece bu da değil. Az önce de söylediğim gibi malzeme kalitesi ve konforlu tasarımıyla da oldukça etkili bir kulaklık olmuş Cloud Alpha Wireless. Ee, her şeyden önce çok derli toplu bir görüntüsü var. Şöyle başıma takayım. Başınıza taktığınızda sarmalayıcı bir etki bıraktığı gibi aynı zamanda çok da rahat ettiriyor. Dışarıdan sanıyorum ki güzel görünüyordur. Tok duruyordur bence. Ee, kulaklığın ağırlığı, bu arada kendi sesimi duymakta güçlük çekiyorum çünkü izolasyon da bayağı iyi seviyede, onu söyleyeyim. O yüzden çıkartayım hatta. Duyamıyorum çünkü kendimi. Ee, mikrofonunu kullandığınızda bu arada hafif de olduğunu söyleyeyim. Mikrofonu var. Çıkartılabilir. Ee, mikrofonlu kullandığınızda üç yüz yirmi beş grama ulaşıyor ağırlığı. Mikrofonu takmazsanız üç yüz yirmi iki gram seviyesinde. Ve bu seviye bir kulaklık için gayet hafif olduğunu söyleyebilirim. Kırmızı kulak e, askıları alüminyum yapıda tasarlanmış. Kulak kapakları plastik, sert plastikten oluşuyor Cloud Alpha Wireless'ın. Ve kulak yastıkları da e, hafızalı köpükten yapılmış. Köprünün üzerinde de işlemeli deri malzeme yer alıyor. Kenarlarındaki, çevresindeki dikişler de kırmızı renkli dikişlerle buram buram açıkçası kalite kokan detaylar oluyor. Gerçekten tasarımıyla hem iyi bulduğum hem de gayet konforlu bulduğum, olduğunu düşündüğüm bir model olmuş. Cloud Alpha Wireless kablosuz bir kulaklık seti kutusundan çıkan U S B dongle ile haberleşiyor. O da şöyle bir şey. Şöyle küçük bir aparatımız var. Bunu takıyorsunuz U S B'ye. Herhangi bir kuruluma ihtiyacınız yok. Bunu direkt U S B portu taktığınızda şey yapıyorsunuz. Ama dersiniz ki ben daha fazla özelleştirme istiyorum. O zaman HyperX NGenuity yazılımını indirerek bu yazılım üzerinden equalizer ayarlarını yapabilirsiniz.
Basit kurulumdan devam edelim. Dediğim gibi kulaklığı açıyorsunuz. Yan tarafından düğmesine basıp sonra U S B dongle'ı bilgisayarınıza takıyorsunuz ve böylece kolayca eşleşiyorlar ve bağlanıyorlar. Ancak maalesef kulaklığın Bluetooth bağlantı desteği yok. Olsa çok daha güzel olurmuş, şahane olurmuş. Ancak HyperX bunu farklı modellerinde sunuyor. Ee, Cloud Alpha Wireless'ta ise yalnızca dongle, e, yöntemini seçmiş. U S B ile bağlıyorsunuz. Aynı şekilde üç nokta beş milimetre kulaklık bağlantısı da bulunmuyor. Ee, neyse ki kulaklık P C'nin yanı sıra PlayStation beş ile de uyumlu yapıda. Ee, bu aparatı U S B'yi, e, P C olduğu gibi PlayStation beşe taktığınızda da aynı verimde performans alabiliyorsunuz ki her iki şekilde de ben kullanma fırsatı buldum. Sonuç gerçekten de etkileyici. Az sonra zaten bahsedeceğim. Şimdi Cloud Alpha Wireless performans konusunda oldukça başarılı bir ürün olmuş. Bunda kulaklığı tasarlarken izlenen HyperX Dual Chamber tasarımının etkisi oldukça büyük. elli milimetrelik bu dinamik neodymium, e, mıknatıslı sürücüler çift odak, odacıklı sürücü sistemini kullanıyor. Böylece, e, seste netlik sağlanırken yüksek, orta seviye ve bas sesler birbirinden ayrışıyor ve dengesi iyi tutulmuş durumda. İşin teknik tarafını bir kenara bırakacak olursak bu tasarım şekli pratikte iyi sonuç veriyor, iyi çalışıyor. Hem P C hem PlayStation beş oyunları sırasında kullandığım Cloud Alpha Wireless gerçekten de kendinizi atmosfere kaptırmanız için oldukça yeterli ortamı yaratıyor. P C'de Valorant ve C S G O'da, C S G O'da, Counter Strike Go, Global Offensive'da denedim. E, bu noktada çıkartılabilir mikrofonu da işin içine katacak olursam ondan da bahsedeyim. Sesli iletişimde eliniz rahat olacak. Çift yönlü kutup düzenini temel alan ve gürültü engelleme desteğine sahip olan mikrofon sesiniz sıfır bozulma ile karşı tarafa, e, sesinizi iletebiliyor. Yani sesiniz filtrelenmiş veya işte boğuk bir şekilde karşı tarafa gitmiyor. Bu arada, e, TeamSpeak sertifikalı, Discord ve TeamSpeak sertifikalı olduğunu söyleyeyim bu mikrofonun. E, kullanmanız durumlarla şu an ben de mesela çıkarttım. E, kullanmanız durumlarla bunu çıkartabiliyorsunuz. Böylece gayet hoş. E, hatta böylece hikaye odaklı oyun oynadığınızda veya müzik dinlediğinizde ya da film izlediğinizde bu gibi durumlarda, e, kulaklık gayet yine tok bir yekpare görünüme kavuşuyor. Ses performansına dönecek olursam rekabete dayalı takım tabanlı oyunlarda bu kulaklıkta fayda sağlayacağınızı düşünüyorum. P C'nin yanı sıra PlayStation beşte oynadım. Mesela Ghost of Tsushima'nın multiplayer kısmına da değerlendirdim. Öte yandan hikaye kısmına da, e, yol aldım. E, sesle atmosfer yaratma konusunda gerçekten çok başarılı buldum. Özellikle doğa olayları, ses efektleri ve bunun yanı sıra müzikle beraber sizi oyunun içine sokmayı başarıyor. E, öte yandan son zamanlarda yeni çıkan PlayStation beşin, e, oynadığım oyunlardan bir tanesi The Quarry. O da gerçekten, e, seksenli yılların atmosferini korku filmleri, klişe korku filmlerinden bir tanesini oyun, e, formunda bize sunuyor. E, interaktif bir oyun. E, orada da mesela denedim. Gerçekten O atmosferin içine giriyorsunuz, bangır bangır sesleri duyuyorsunuz böyle arka taraftan, e, özellikle bazı noktalarda gerilimli sahneler var. Onlar da gerçekten iyi bir e, eşlikçi oldu. Bunda Cloud Alpha Wireless'te yer alan D T S Headphone Spatial Audio desteğinin rolü elbette büyük bölücü. Sadece oyunlarda değil, öte yandan film ve müzik sırasında da fazlasıyla keyif alıyorsunuz bu kulaklıkta. Ee, bu üçlü için rahatlıkla tercih edilebilir. Yani film, müzik, oyun kısmı için gerçekten rahatlıkla tercih edilebilir bir model olmuş gerçekten. Ses izolasyonu kısmına dönecek olursam e, sağlanan e, pasif ses izolasyonu fazlasıyla etkili olduğunu söyleyebilirim. E, kulaklığı başınıza takıp herhangi bir ses açmadığınız zaman ve şu an gibi e, sağlanan ses izolasyonunun fark ediyorsunuz. E, bunu net olarak söyleyeyim. Dış sesler hafifliyor. E, bir de üzerine kalkıp da müzik de açarsınız veya oyunun da işte onun sesiyle beraber gerçekten sizi atmosferden e, kopartacaktır diyebilirim. Yani ortamdan çıkıp dinlediğiniz müziğin, e, izlediğiniz filmin ya da oynadığınız oyunun atmosferine dalacaksınız. Evet, sonuç olarak değerlendirecek olursam Cloud Alpha Wireless'ın e, gerçekten de e, HyperX'in tüm tecrübesini konuşturduğu bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Şahane konforlu yapısı sayesinde uzun soluklu kullanılabilir. Malzeme kalitesi de yıllarca sağlam duracaktır diye düşünüyorum. Özellikle e, üç yüz saate kadar dayanan pil ömrünü bitirmek için baya baya çabalamanız gerekecek. Ses performansı ise zaten takdiri hak ediyor. Bu anlamda gerçekten iyi bir kablosuz kulaklık satın almak isteyen oyun severler Cloud Alpha Wireless ile gayet memnun kalacaklardır diye düşünüyorum. En azından benim düşüncelerim e, bu yönde ve severek kullanmaya devam edeceğim, e, edeceğim ürünlerden biri olacağını söyleyebilirim. Ancak elbette bu noktada seçim her zaman olduğu gibi sizden olacak. E, İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. E, Sorularınızı bekliyorum. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.